En pahalı iş kazaları, yani zarara uğratan.
Ay.
A, bu videoyu biliyorum galiba.
Yapma, yapma.
Ah siktir, Allah'a emanet. Görüşürüz.
Ay adama bir şey
Var
Oy oy
olmadı mı?
ya son anda kurtuldu ha.
oy oy oy. Ne bu düşenler?
Şimdi mesela böyle şirketler ne yapıyor bu adama?
Ya bir şey yapmaz ya. Belki de çok çalıştırdıkları için uyuyakaldı herif.
Ya, evet, öyle durumlarda sanırım böyle çok şey sunuyorlar, taviz sunuyorlar.
O siktir.
Ay.
<laughs> Adama gidişi. Başardık yürüyüşü. Başardık. Oğlum adamlar isyanda lan.
Nasıl
Bak oğlum adama baksana, soldaki ağlıyor resmen.
bir hayal kırıklığı.
Oğlum ne zarar etmiştir ya. O an insanın aklına işimden oldum korkusu mu?
Lan. Durmaz o ha.
İş kazası işareti abi o. Ha öyle bir işaret mi var? Elini yukarı kaldırmak iş kazası oldu diye etrafa bildirim mi yapıyor? Ne alaka? Bilmiyorum yani. Harbiden varsa öyle bir şey. Tabii canım, sigortalıysa her türlü karşılıyor.
Oha! Oha!
Az siktir. Of aa.
Ana. <laughs>
<laughs> Lastiği kovalıyorlar lan.
Tekeri alıp kaçıyormuş değil mi?
<laughs> Teker alıp kaçtı.
<laughs>
<laughs> Ha siktir, bu devrilir. Allah Allah.
Yapma.
Of.
Yapma.
Yapma.
Yapma. Tamam tamam, durdurmuyorum.
Hayır.
<chuckles> Genç yatların çiftleşmesi. <chuckles>
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Aldı götürüyor. Önden de vuracak o.
Hayır.
Abicim tak geriye ya. Ne yapıyorsun ya?
Orası mı kırılacak?
<laughs> Nasıl bir merdiven lan bu?
Hayır oğlum, görmüyor musun?
Buna koyayım, böyle bir mimarim var.
<chuckles>
Bu ne ya?
Lan şimdi anladım. <laughs> Ya, yandan atlaya atlaya çıkacak herhalde. Oo.
Oğlum şunlar insan değil inşallah.
İnşallah.
Hüseyin!
Hüseyin!
Ay aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Ya gerizekalı bebe. <laughs>
Of ya, çok zor tutuyorum kendimi.
<laughs>
Hayda ulan.
Uy, çok kötü.
Ay, araç tırı gitmiş.
Onun sikeyim.
Yazık şoförü var ya.
Bu ne be?
Baymak.
Ha.
Ne yapmış oğlum? Eğlenmiş mi burada biri ya?
Ne bu?
Niye bu kadar girdili çıktı yapmış anlamadım da.
Daha kalkarken geçmiş olsun.
Hadi.
Son bir saatine kalkıyorsun.
Es passiert beim Verladen eines Containers. Ein Kran stürzt auf einen Lastkahn. Die Besatzung kann sich retten, aber das
Lan.
Aman.
Transportschiff versinkt in der Bucht vor der Insel
Adam atladı lan.
Atlayacak abi.
<laughs>
Batıyor o.
Auch wenn es sich nur um einen kleinen Drücker handelt, könnten die Folgen verheerend sein.
Gitti artık o. İyi ki atlamışlar bu arada.
An Bord des Schiffes lagerten
Gerçi durur musun üstünde ya?
Üstünde dururmuş abi ya.
große Mengen Dieselkraftstoff.
Oh my god, I'm driving. Yeah. Okay. So you're chilling.
İlk defa araba sürüyor herhalde.
What are you doing? Oh my god.
Lan?
Frene bas lan.
Ne yaptı?
Eşek.
Ne yaptı onlar lan?
Vurdu.
Ne yapıyorsun dedi, patladı.
Ağaca vurdu.
O ne lan?
Traktör.
Batmış galiba.
Ama bir boklar olacak. Olmadı.
Bu batmış sonrasında onu göstermeye gitti.
Ah siktir.
Ananı avradını. Ulan ne zarar etmişlerdir şundan var ya.
Ne yapıyor reis?
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Gerizekalı ya.
Он по сценарию садился на воду, сбрасывал плот, потом должен был подниматься и брать людей с воды. Однако при подъеме с воды, предположительно, заключение будут давать техники, предположительно произошел отказ двигателя.
Ay.
Вертолет с высоты примерно 3-5 метров упал на воду, попытался запуститься, при запуске и попытке взлета коснулся лопастями воды и перевернулся.
Aa, dikti. Sıçtı. Abicim kopar o ya. Tamponunu alır götürür diye.
<laughs> Tampon. O. Lan.
Gülüyorlar lan.
Baba.
Lan neye gülüyorsun lan?
Boştur araba canım.
Baba gidiyorum ey.
Abi boş da olsa yazık değil mi ya?
Kanka o Türkiye'de öyle demek ki.
Milli servet. Yapma. Yapma.
Yalnız dayı harbi soğukkanlıymış.
Bir şey olmadı herhalde o.
Para değil onlar. 2000 dolar. Böyle bir şey hatırlıyor gibiyim.
Doğru bu arada.
Lego gibi devrilecek hepsi. Jenga mıydı neydi ya? İkisi de değil herhalde.
Domino'dur kanka senin <laughs> Neydi ya?
Domino, domino. <laughs>
Daha da kötüsü.
Ah siktir, vinç kalktı.
Ay, vinç gitti.
Aa, kaçın kaçın.
Oo, adamın kaçışını gördün mü?
Nerede? Aa! Oğlum çok tehlikeli bu arada. Ya biz. Keresteleri bulan bizler. Ah siktir.
Yine biz.
Ananı avradını.
Ulaşamadı ya. Ulan bir saniye daha lazım ya.
Akarsu mu orası acaba? Ha gitmemiş aşağı.
Açtı kapıyı bak. Ne taşıyor lan o?
Havuz falan mı acaba?
Havuz, evet havuz galiba.
Uçan küvet gibi bir şey bu. Ne oldu lan?
66 çift sıfırla çekmişler. Benim salıncak videom gibi.
Lan.
Vinç devrilmiş.
Milyon dolar.
Vücut alacak orayı.
Lan üst kat yıkılmasın.
Yok yok.
Burada orayı.
Yok canım.
Nasıl odaları açıyorlar? What the fuck is going on?
<laughs> What the fuck is going on?
Come on. Come on darling. Bu da pahalı bir iş makinesi mi sanki ya?
Pahalı lan. O ne
O ne
Ne oluyor lan?
ya?
ya? Oha.
İkiye mi
Mavi balina.
O ne?
katlandı lan o?
<laughs> Mavi balina.
Megalodon.
<chuckles>
Ona da çarpmazsın be.
Geri gidecek araba.
No. <laughs>
Ey Allah'ım ya.
Durmuştur orada ya.
Durdurmuştur ya.
<laughs> Geri geldi bak.
Diğer arabayı almaya geldi.
Salim!
Taksi mi burası ya?
Yıktı yıktı yıktı.
Adam da içinde.
Aman ha.
Ay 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 ayakları.
Lan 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 lan.
Oğlum.
Oy durdular Allah'tan ya.
Amına koyacağım Mehmet yapacağın işi.
Orospu çocuğu sen yapacağını sikeyim amına odum. Bacaklarım yerinden çıkıyordu.
Yapacağınız işin amına.
Ödüm koptu Salim ya.
Bu arada ölebilirdi ha.
Lan o ne lan?
Eyvah.
Balıkları denk getiremedi garibim ya.
Eyvah.
Oğlum çocuğun yüzündeki yalnız bu arada dayak yeme hissini gördünüz mü?
Bak, bak, bak.
<laughs>
Balıkları denk getiremedi ya. Erken basmış o tuşa.
Bak gidiyor $15, $25, $35, $45 diye gidiyor.
<laughs>
<chuckles> Ya yine kurtarmış neyse ki ya.
Yok lan bayağı balık düştü ya. Yalnız ne balık varmış.
Ana ana.
A!
Onlar ne?
Şu Türkiye'de yaşandığını düşünsene ne yağmalarlar orayı.
Kasalar falan. Vinç GG. Dayıya bak, bir de oturan sağdakine bak.
Ne olayı? Lan bu da gidiyor. Atla yeşile, yeşile atla.
<laughs> Su vurdu bak adamın ensesinden bak. <laughs> Bak bak su vurdu.
Ne yapıyorlar bu gemide çamurdan? Dev bir kumdan kale.
Bak sağ alta bakın.
<laughs>
<laughs>
Aa, raylar karıştı.
GG.
Karıştı marıştı değil oğlum. Raymay kalmadı şu an.
Yan yan.
Boşlukta gitmiyor mu o ya?
Altın arıyor olabilirler.
Hayır işte bir yeri öndeki farklı rayda, arkadaki farklı rayda.
Geçmiş olsun. O büyük bir
İyi güzel videolarmış.
Altın arıyor olabilir onlar.
expensive work.